Çok zamandır uzaktayım ben kendimden. Bir ses duyar oldum ruhumun tam içinden. Hiç umudum yok gibi gelse de bana, bakarsın onunla karşılaşırım sonunda. Aşk yalan gelir, tadını bilmezsen yine de o bulur seni peşinde gitmezsen. Aşk yalan gelir, tadını bilmezsen yine de o bulur seni peşinde gitmezsen.
Oğlum.
Heh.
Ay pişi yaptım, onu bir kaba koysaydım da Cansu'yla bir köşede yerdiniz ha.
Anneciğim olur mu iş yerinde pişim işi? Hem ben Mert'e gidiyorum.
Aa Yılmaz, görüyor musun oğlunu, sırılsıklam aşık ama hala doğru yanlış onu düşünüyor. Ne var yani? Kızı şöyle kenara çekip öpmeyecek misin bir sen işin? <laughs>
Ve annem kendini aşar, ben kaçtım.
Hadi dikkatli ol oğlum.
Güle güle oğlum. Ayşe, çok gidiyorsun oğlanın üstüne.
Heh. Aa siz de baba oğul bir oluyorsunuz. Ah ben bir kız evlat doğursaydım ama bak göreceksin. O güzel Cansu'yu gelin olarak alacağım. Sonra gelin kaynana sizin hakkınızdan bir geleceğiz bir geleceğiz. <laughs> Şşt, komşular.
Heh.
Alo Mert.
Cansu? Şu geçen hafta yapamadığımız randevu işi var ya hani.
Evet.
Onu diyorum, bu akşam yapsak mı? Müsait misin bu akşam?
Ee, yok. Ee, yani bir bakmam lazım. Randevu defterime bir bakmam lazım.
Cansu Hanım, siz naz yapma hakkını çoktan kullandınız. Lomicim yok, bu akşam alıyorum seni evinden.
Ne? E- evden mi?
Evet, geçen hafta bıraktım ya, biliyorum evini.
Ee, yok sen beni Ece'den al. Bugün benim izin günüm ya, ben Ece'de olacağım.
Tamam, nasıl istersen. Cansu.
Hı.
Özledim.
Ben de.
Görüşürüz akşam.
Görüşürüz. Ay. <laughs> Ay bir dakika. Neyse bunu alalım. Aynen ya bunlar. Hmm. Bence buna sığabiliriz. Ama yer kaldı mı ya? Ay bu da tam Ece'nin piknik çantasına benzedi ama. Olsun o kadar. İlk buluşmamız sonuçta.
Buyurun, hoş geldiniz.
Canan ne haber? Ortak. Ortak ne haber?
Bomba. Hatta öyle bir bomba ki birazdan patlayacağım yani. Öldüm sıkıntıdan ya. Çıkarsana beni dışarı.
Hmm, çıkaramam.
Niye ya?
Bir randevum var da Cansu'yla.
Hoho! Aşıklar sonunda birleşiyor yani.
E bir zahmet oğlum. Bir haftadır seni bekliyoruz. Madem sen de iyisin diyorsun.
Ha iyiyim iyiyim. Ha, iyiyim dedim ya oğlum işte.
İşe de dönebileceksin o zaman yani.
Ha. Ee, oh bak oğlum elime bir ağrı girdi benim ya. Oğlum bir garip bu yamuk mu kaynadı? Ne oldu bu kola bir şey oldu sanki ya.
Mert.
Cansu'ya her şeyi anlatacağım diyeceksin değil mi? Oğlum bak ben bu sefer çok kararlıyım. Vallahi bak çok çalışacağım, çok uğraşacağım, geleceğim işe, öğreneceğim ya. Bari öğret de öyle git.
Hastanede bir kova ter döktük kardeşim biliyorsun değil mi? Ya yalanımız ortaya çıkacak diye cambaza döndük biz orada. Ama artık yeter. Hem inan bana Cansu kimseye bir şey söylemez. Gerçekten.
Abi Ece'ye söyler. Ya tam da kızla kavuştuk derken.
Düşün. Yine kendini düşün. Ama bir kere beni de koy yanına be. Hayatımda ilk defa aşığım diyorum sana. Hayatımda ilk defa kalbim böyle atıyor diyorum sana. Ben diyorum ki saçının bir teline zarar gelse dünyayı yakarım. Sen diyorsun git yalan söyle. Yapamam Mert, kıyamam ben ona. Benim tek istediğim bir kere olsun kendi adımı onun ağzından duymak. Çok şey mi istiyorum? Ne yapıyorsun sen?
Her şey için teşekkürler kardeşim. Sen sözünü tuttun. Şimdi sıra bende. Hadi git hayalini yaşa.
Teşekkür ederim kardeşim. Bak göreceksin her şey çok daha güzel olacak. Hemen seni bırakmam ki. Ne zaman kafan sıkışsa ara gelirim ben geri.
Gelme abiciğim.
Ne demek gelme?
Bak sen, senin gölgende yaşamak ne demek biliyor musun Kerem? Ya ben hayatım boyunca seni dinledim babaannemden. E zaten bir tane rol model var. Babam. Hikmet Çağlan. Her şeyi mükemmel yapan adam. Bir de onun kopyası var. En az onun kadar başarılı, dürüst, çalışkan, mükemmel Kerem Özkan. Bir de ben varım. Mert Çağlan. Tembel, başarısız, serserinin teki. Senin bir suçun yok abicim aslında. Sen fazla bile dayandın bana. O yüzden şimdi git hayalini yaşa abi. Git sevdiğin kızın peşinden koş. Ne yapıyorsun oğlum?
Ben seni ne zaman bıraktım oğlum? Bak, işi öğrenir öğrenmez uzarım tamam mı? Bu sefer çok çalışacaksın. Eşek gibi çalışacaksın.
<laughs> Tamam lan söz. Şş, bak Cansu'yu söylemek yok ha. Tamam mı? Söz mü?
Ya Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Ne var oğlum Allah Allah.
Ya ne?
Bak çek.
Ben gidiyorum. Daha hazırlanmam lazım biliyorsun randevum var.
E hadi selam söyle yengeye. Hadi hadi hadi.